Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Videoya geçmeden önce bu uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların lütfen hiçbirisini yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar bu grafik bizlere ne gösteriyor diye soracak olursanız bana, e, gördüğünüz üzere bu Bitcoin'de bir ileri düzey zincir analizi grafiği, yani Bitcoin'de fonlama oranı grafiği olarak adlandırılıyor. Ve fonlama oran, oranı grafikleri bizlere piyasada açılan long pozisyonların mı yoksa short pozisyonların mı daha fazla olduğunu gösteriyor. Ve bununla birlikte piyasanın önümüzdeki haftalarda veyahut da önümüzdeki günlerde nerelere doğru gidebileceğini bizlere gösteriyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda geçmişten günümüze doğru geleceğim. Bakın soldaki sayılar bizlere fonlama oranlarını gösteriyor. Sağdaki kısım ise zaten bize Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor. Şimdi Bitcoin siyah çizgiyle gösterdiği fiyatı altmış dört bin dolar seviyesine ulaştığında bakın sarı çizgimiz sıfırın üzerinde fiyatlanıyor. Sıfırın üzerinde olması demek fonlama oranının pozitif olması demek ve piyasanın genel anlamda bir long pozisyon arayışında olması demek. Ve neler oluyor arkadaşlar? Bakın bu e, piyasada açılan long pozisyonlar fazlayken Bitcoin altmış dört bin dolar seviyesinden kademe kademe kendini yirmi dokuz bin dolar seviyelerine kadar bırakıyor. Ve bu sayede bu açılan long pozisyonların birçoğu likit edilmiş oluyor. Ve akabinde yirmi dokuz bin dolar seviyelerine geldiğimizde artık piyasa bir short arayışı içinde oluyor. Bakın fonlama oranı sıfırın altına düşüyor. Ve insanlar genel olarak short pozisyon alınca piyasadaki market maker'lar bu açılan short pozisyonları patlatmak için gördüğünüz üzere fiyatı e, yukarı yönlü çekiyor ve Bitcoin yeni bir tepe yapıyor altmış sekiz bin dolar seviyesine doğru. Akabinde altmış sekiz bin dolar seviyesine geldiğimizde bakın fonlama oranı tekrardan pozitife dönüyor. E, bu da piyasanın tekrardan bir long pozisyon arayışı içinde olduğunu gösteriyor. E, bununla birlikte market maker'lar gördüğünüz üzere e, bu fonlama oranının pozitifliğinden yararlanarak açılan long pozisyonları likit etmek amacıyla gördüğünüz üzere kademe kademe düşürüyor. Ve açıkçası aylar boyu biz yatay bir şekilde gidiyorduk. E, fonlama oranı, fonlama oranı yani Bitcoin'de açılan long ve short pozisyonlar neredeyse birbirine eşitti. Ve son olarak baktığımızda, güncel olarak baktığımızda bakın fonlama oranlarının negatif olduğunu görüyoruz. E, bu da bizlere piyasada şu an uzun vadede baktığımızda açılan short pozisyonların daha fazla olduğunu gösteriyor. Piyasa ne zaman short pozisyonlar fazlaysa o zaman bu açılan short pozisyonların likiditesini almak için fiyatı yukarı çekmişti bildiğiniz üzere. Bu da bizlere Açıkçası Bitcoin'de önümüzdeki günlerde ve önümüzdeki haftalarda fiyatın yukarı yönlü gitme potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Çünkü düşünün, piyasada şu an açılan short pozisyonlar daha fazla. E market maker ne yapmak isteyecektir? Bu açılan short pozisyonların likiditesini almak için fiyatı yukarı çekmek isteyecektir. O yüzden baktığımızda burada şu an açılan short pozisyonların daha fazla olduğunu görüyoruz. E bu da bizlere e, piyasanın yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu söylüyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar ısı haritaları tarafında? Bakın e, bu düşüş gelmeden önce on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinde çok önemli bir satıcı kitlesinin olduğunu ve bununla birlikte fiyat tarafında bir geri çekilme görebileceğimizi sizlere söylemiştim. Ve neler oldu? Bakın ısı haritalarında on sekiz bin beş yüz dolar seviyelerinden kademe kademe geri çekildiğimizi görüyoruz. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada on altı bin beş yüz ve on yedi bin dolar seviyesi bizler için hala önemli bir destek bölgesi. Ve Bitcoin bu bölgeyi korumaya devam ediyor. Zaten sizlere on altı bin beş yüz ve on yedi bin dolar seviyesinin çok önemli bir alıcılı bölge olduğunu ve açıkçası fiyatın bu bölgeden yukarı atma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın Bitcoin on altı bin beş yüzde şu an tutunmaya devam ediyor. Eğer Bitcoin önümüzdeki saatlerde bu on sekiz bin beş yüz dolar seviyesindeki satıcı bloğunu kırabilirse eğer, bu bizlere Bitcoin tarafında yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir. O yüzden burada Bitcoin'de on sekiz bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle on altı bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Özür dileyerek videoyu kısa bir bölüyorum. Ee, ikinci kanalımız olan Universal Forex e, açılmıştır. Orada eğer elinizde dolar tutuyorsanız, altın tutuyorsanız veya hisse senetlerinde yatırımınız varsa günlük analizlerden dünya piyasaları ile ilgili, dolarla ilgili, altınla ilgili, euro ile ilgili haberdar olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bıraktığım ve aynı şekilde videonun yorumlar kısmında bıraktığım yeni kanalımıza, ikinci kanalımıza Universal Forex adında abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz ve siz de bu şekilde günlük teknik analizlerden global piyasalarla ilgili bilgi almış olursunuz. Eğer takip etmiyorsanız bile sadece abone olmanız bile benim için yeterli olacaktır. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi sizleri hemen tekrardan videoya bırakıyorum.
Arkadaşlar sizlere kaç gündür Bitcoin tarafında e, bakın kısa vadede güzel bir görüntünün olduğunu ve bununla birlikte fiyat tarafında yukarı yönlü bir momentum görebileceğimizi söylemiştim.
Ve neler oldu? Bakın hatta bu gri kutuyu da sizlere çizmiştim. Yaklaşık on altı bin dolar seviyesiyle on altı bin sekiz yüz dolar seviyesinin arasını ve bu bölgeden bakın Bitcoin tam belirlediğimiz lokasyondan on altı bin üç yüz dolar seviyesinden kendini tekrardan on yedi bin dolar seviyelerine kadar yükseltti. Ki kısa vadede sizlere on altı bin beş yüz on altı bin altı yüz arasında önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Buradan da kısa vadede çok güzel bir tepki aldık. Ee, bu dediğim seviyelere inanmayan arkadaşlarımız varsa bir önceki videolarımızı ve yayınlarımızı izleyebilirler. Şimdi bizim burada bakın bu alanı hala korumamız gerektiğini düşünüyorum. Yani on altı bin yüz dolar seviyesiyle on altı bin yedi yüz dolar seviyesinin Bitcoin tarafında hala korunumunun görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bizim burada şu bölgenin altına doğru, yani on altı bin dolar seviyelerinin altına doğru açıkçası herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın burada on altı bin dolar seviyesini yakından takip edelim ve bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim eğer Bitcoin'de bu kısa vadedeki güçlü görüntünün orta ve orta uzun vadeye de yansımasını istiyorsak açıkçası benim açımdan fiyatın ilk başta on sekiz bin ile on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi üzerinde net bir tutunulabilirlik yapması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada Bitcoin'de bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi bizler için Bitcoin tarafında şu an önemli bir direnç bölgesi ve bizim kesinlikle ve kesinlikle o alan üzerinde tutunmamız gerek. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu anlık on altı bin dolar seviyesinin kaybının görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani o yüzden bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Bildiğiniz üzere Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de onunla birlikte güçlü durur. Ama Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de onunla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere Ethereum'da bakın şu alanın çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Yani bin elli dolar seviyesiyle bin yüz elli dolar seviyesinin Ethereum tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Hatta fiyat bu alandayken söylemiştik. İnanmayan arkadaşlarımız varsa gidip yirmi sekiz Kasım yirmi dokuz Kasım tarihindeki videolarımızı izleyebilirler. Ve bu bölgeden bin üç yüz elli dolar seviyelerine hedef vermiştik. Tam da o bölgeyi görüp o bölgeden gördüğünüz üzere geri çekildi. Şimdi burada Ethereum'un kısa vadedeki güçlü görüntüsü hala duruyor. Ve biz Ethereum'da şu bölgenin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece, yani bin yüz elli dolar seviyesinin altına doğru Ethereum tarafında herhangi bir kırılım görmediğimiz sürece bu bizler için gayet güzel karşılanacaktır. Çünkü bu bölgenin altına kırmadığımız sürece Ethereum'da Ethereum güçlü duruyor ve yukarı yönlü gitme potansiyeli var. O yüzden Ethereum'da bu alanı yakından takip edelim. bin yüz yetmiş dolar seviyesiyle bin yetmiş dolar seviyesini ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde eğer biz bin üç yüz elli dolar seviyesi üzerinde tutunabilirsek bu bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili arkadaşlar, A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi arkadaşlar S and P beş yüz endeksi neyi temsil ediyor? A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endeksi ve bildiğiniz üzere Bitcoin'e korelasyon oranları çok ama çok yüksek. Şimdi sizlere S and P beş yüz endeksi tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? üç bin sekiz yüz otuz puan seviyesiyle üç bin sekiz yüz elli puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ki bu hareketten önce dört bin yüz ve dört bin iki yüzün de önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştik ve bakın A B D piyasaları o bölgeden gayet güzel bir şekilde geri çekilmesini gösterdi beklediğimiz şekilde. Burada A B D piyasalarında bakın bu alanın yani üç bin sekiz yüz puan seviyesiyle üç bin sekiz yüz altmış puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölgenin altına doğru eğer A B D piyasaları tarafında bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden S and P tarafında bakın bu lokasyonu yakından takip ediyoruz üç bin yedi yüz kırk sekiz puan seviyesini ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle eğer A B D piyasalarındaki bu güçlü görüntünün devam etmesini istiyorsak dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi üzerine doğru bir tutunulabilirlik göstermemiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip edelim arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok önemli. Özellikle S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi üzerinde tutunabilirsek eğer bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim üç bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Dolar endeksi güçlü durursa eğer bildiğiniz üzere global piyasalar zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa global piyasalar güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere ne zamandır ne söylüyorum? Dolar endeksi uzun vadede güçlü duruyor ama kısa vadede zayıf bir yapısının olduğunu söylüyorum ve bakın bu zayıflık dolar endeksi tarafında devam ediyor. Şimdi bizim burada dolar endeksi tarafında eğer e, piyasaların daha da rahatlamasını istiyorsak kısa vadede yüz üç puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer o şekilde bir kırılım görürsek dolar endeksi tarafında Bu bizler için global piyasaların daha da zayıflayacağı anlamına gelir. O yüzden dolar endeksinde yüz üç puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. O yüzden bu alanları yakından takip edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasayla ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.